Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Daha önceki derslerimizde kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Takip ettiğimiz kitap İman ve Küfür Muvazeneleri. Kaldığımız yer ise 13. Sözün ikinci makamının haşiyesidir. Bismillahirrahmanirrahim. Konuyu hatırlatalım, sonra kaldığımız yerden devam edelim. Risale-i Nur'daki hakiki teselliye mahpuslar çok muhtaçtırlar. Hususen gençlik darbesini yiyip taze ve şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var demişti. Evet, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler, his ve heves ise kördür, akıbeti görmez demişti önceki derslerimizde okuduğumuz konuda. Biz de konuya devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Eğer mahpus zulmen mahkum olmuşsa, değil mi? Zulüm ile hani normalde hapishaneye girmemesi gerekiyordu ama ona zulmedilmiş, hapise girmiş. Farz namazını kılmak şartıyla her bir saati bir gün ibadet olduğu gibi, değil mi? Zulümle hapishaneye girmiş. Eğer bu kişi farz namazını kılıyorsa onun bir saati bir gün sanki ibadet ediyormuş gibi, bir gün ibadet olduğu gibi o hapis onun hakkında bir çilehane-i uzlet olup, bir çilehane-i uzlet, çile çekilen yer, değil mi? Eğer zulümle o hapishaneye girmişse o hapis onun hakkında bir çilehane-i uzlet olup, ekser zamanlarda mağaralara girerek ibadet eden münzevi salihlerden sayılabilirler. Değil mi? Ekser zamanlarda mağaralara girerek ibadet eden münzevi salihlerden sayılabilirler. Değil mi? Ekser zamanlarda bazı salih insanlar ne yapmışlar? Mağaralara girerek ibadet eden münzevi salihlerden sayılabilirler. Kimler? Eğer zulmen mahkum olmuşsa ve 5 vakit farz namazını da kılıyorsa hapishanede. Eğer fakir ve ihtiyar ve hasta ve iman hakikatlerine müştak ise, farzını yapmak ve tevbe etmek şartıyla her bir saatleri 20'şer saat ibadet olup, hapsin ona ve bir istirahathane ve merhamet karene ona bakan dostlar için bir muhabbethane, bir terbiyehane, bir dershane hükmüne geçer. Kimler için?
O hapis onun hakkında bir çilehane yüzü sayılabilir. Eğer fakir ve ihtiyar ve hasta zulmen girmiş hapse, beş vakit namazını da kılıyor hapishanede. Bir de eğer fakir ve ihtiyar ve hasta ve iman hakikatlerine müştak ise, yaşlıdır, ihtiyardır, hastadır, fakirdir, zulmen de hapishaneye girmiş, İman hakikatleri müştak ise farzını yapmak ve tevbe etmek şartıyla her bir saatleri 20'şer saat ibadet olup, her bir saati 20'şer saat ibadet olup, bir saati 20 saat kadar ibadet gibi oluyor. Hapis ona bir istirahathane, hapishane bir istirahat yeri oluyor. Ve merhametkarane ona bakan dostlar için bir muhabbethane, muhabbethane, muhabbet yeri. Bir terbiyehane, terbiye yeri. Bir dershane hükmüne geçer. O hapiste durmakla hariçteki müşevveş, her taraftaki günahların hücumuna maruz sebebiyetten daha ziyade hoşlanabilir. Değil mi? O hapishanede kaldığı için durmakla hariçteki müşevveş, yani hapsin dışındaki o müşevveş, karışık mı demek? Yani bir karma karışık, hapsin dışındaki o karma karışık. Her taraftaki günahların hücumuna maruz sebebiyetten daha ziyade, günahların hücumuna maruz sebebiyetten daha ziyade hoşlanabilir. Hapishaneye artık onun hoşuna gidecek bir yer haline gelir. Hapisten tam terbiye alır, tam terbiye alır. Çıktığı zaman bir katil, bir müntakim olarak değil, bir katil, bir müntakim olarak değil, intikam alıcı, müntakim. Belki tevbekar, tecrübeli, tevbekar, tecrübeli, terbiyeli, millete menfaatli bir adam çıkar.
Değil mi? Hapishanede çıktığı vakit de böyle bir insan olarak çıkacakmış. Çıkar. Hatta Denizli hapsindeki zatların az zamanda nurlardan fevkalade hüsnü ahlak dersini alanlarını gören bazı alakadar zatlar demişler ki, Denizli hapishanesinde, hatta Denizli hapsindeki zatların az zamanda nurlardan fevkalade hüsnü ahlak derslerini alanlarını gören bazı alakadar zatlar demişler ki, az zamanda bazıları çok hüsnü ahlak derslerini Risale-i Nur'dan almışlar. Bu durumu gören bazı zatlar demişler ki, terbiye için 15 sene hapse atmaktansa 15 hafta Risale-i Nur dersini alsalar, ne demişler? Terbiye için 15 sene hapse atmaktansa 15 hafta Risale-i Nur dersini alsalar daha ziyade onları ıslah eder. Yani 15 sene hapishaneye atmasalar, 15 hafta Risale-i Nur okusalar, Risale-i Nur dersini alsalar daha ziyade onları ıslah eder. Bu dersimiz de bu kadar olsun. Diğer derste kaldığımız yerden devam edelim inşallah.